Ne yapıyoruz? Burçlara geçiyoruz.
Evet.
Koç. Sevgili koçlar, bakalım bu hafta maddi olarak rahatlıyor musunuz?
Şimdi
Yeni aşklar kapıya geliyor mu? Tabloyu görüyoruz bakalım. Şahane.
vallahi çok güzel bir hafta bu hafta koçlar için.
Kimse olmadığı için ben alkışlıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şimdi sevgili koçlar, Güneş burcunuza geçiş yapıyor bu hafta.
Ne oluyor?
Dolayısıyla sizin yaşamınızda, hayata bakışınız da aydınlanacak.
Süper.
Hayatı yaşama şekliniz de ışıldayacak.
Şahane.
İnanılmaz berrak, ferah ve huzurlu bir haftada olacaksınız.
Oh oh mis.
Kesinlikle. Özellikle Güneş'in burcunuza geçmesi, Satürn'ün de Kova burcuna geçiş yapması, bir kere sosyal çevreniz ve arkadaşlıklarınızda geçtiğimiz günlerde kim benim dostum, kim benim düşmanım, arkamdan konuşanlar var mı, hakkımda ne düşünülüyor, benim için neler planlanıyor hususunda belki birçok soruyu iş yerinizde masanızda otururken sessiz sessiz kendinize soruyordunuz ya da akşam odanıza çekildiğinizde kendinize soruyordunuz. Şunu net söyleyebilirim. Satürn ve Güneş'in oluşturacağı açı, diğer gezegenlerin kombinasyonu sizin hayatınızda, çevresel ilişkilerinizde, sosyal ilişkilerinizde, iş ilişkilerinizde düşmanlık yapan herkesi araştırmadan evren önünüze getirecek. Göreceğiniz gerçekler ile noktaladığınız, adını koyduğunuz, kararını verdiğiniz, tehlikeli bulduğunuz kişileri hayatınızdan zorluk çekmeden, özel bir çaba ve mücadele de göstermeden arındırıp çıkaracaksınız. Hadi diyoruz ya, çok insanla görüşmeyelim, korona var, az temasta bulunalım. Sizler de zaten gezegenlerin kombinasyonuyla ruhunuza uğrayan koronadan dolayı eleyeceksiniz herkesi. Bu eleme ise sağlam, sağlıklı, güven veren, az öz dostlukların kalıcı olmasına olumlu yönde etki ederken kendi geleceğinizle ilgili de sosyal ilişkiler, çevresel ilişkiler konusunda yeni bir aydınlanma ve yapılanma yaşayacaksınız. İş yerinizde güven duymadığınız kişileri kendi etrafınızdan uzaklaştıracaksınız. Rahatsız olduğunuz konulardan arınacaksınız. Ya aşk hayatınızda kalbi boş olan bir koç burcu erkeği ya da kadınıysanız bu hafta aşk kapınızı çalabilir. Haftanın 3. günüyle birlikte. Yeni aşklara başlamak adına şanslı bir süreçtesiniz. Size güven verebilecek beraberlikler, güven duygusunu kazandırabilecek birlikteliklere sağlam ve sağlıklı bir şekilde adım atacaksınız. İlişkisi olan, evli olan ya da birlikte olup evlilik planlayan bir koç burcuysanız bekarlar yeni aşk buluyor.
Hı hı.
Sosyal ilişkilerinde sorunlar yaşayanlar sorunlardan, düşmanlıklardan kurtuluyor özetlediğimizde.
Evli olanlar ne yaşıyor? Yarım kalmış, aralarında tamamlanamamış, vaktiyle birbirlerine verdikleri gerçekleştiremediği sözleri geliştirip gerçekleştirirken ilişkilerinin daha güven içerisinde devam etmesine yardımcı olacaklar. Birlikte olup evlilik planlayanlar ise evlilik kararı alabilecek. Hatta bir koç burcu partneriniz var. İlişkiniz gayet yolunda ama kadın ya da erkek bu kişi bir türlü evliliğe yanaşmıyor. Yaşanmışlıklardan dolayı, geçmişinden dolayı, sizden dolayı değil, kendine has sorunlarından dolayı tüm bu sorunları çözecek, evliliğe karar verecek. Bu hafta evlilik teklifi alabilirsiniz.
Hı hı.
Gelecek kararı alabilirsiniz.
Süper.
Maddi konularda ise inanılmaz güzel fırsatlar, imkanlar ve gelirler elde edeceğiniz bir haftadasınız. Bu hafta sizlere sadece spotum her şey yolunda giderken önemli olan gelecekle ilgili hırslı duygular yapmayın. Dünyayı başınıza yıkmamak için. Yani hırslı konuşmayın, hırslı düşünmeyin, hırslı duygular içerisinde olmayın. Hatta bu sabah birçok koç yatağından şu duyguyla uyanmıştır. Hayatımdaki her şeyi düzene koyayım, kenara çekileyim, biraz dinleneyim, tatil yapayım.
Hı hı.
Yaşanmışlıklardan kendimi çok yorulmuş hissediyorum diyebilir. Aslında hayatın keyfini çıkarmanız gereken bir haftadasınız. Spotum sizlere hırslı konuşmayın, hırslı düşünmeyin.
Dur, hemen yazıyorum.
Hemen yaz.
Hırslı konuşma,
Hırslı düşünme.
hırslı düşünme. Şimdi o televizyonlardan bir haberlerini izlerken böyle büyük bir keyifle izlerim. Sevgili Şebnem Sunar Küçük, çok sevdiğim bir arkadaşım. Gerçekten haberi dinlemek istediğim yegane insanlardan biridir.
Çok güzel bir isim.
Ekrana da çok yakışan bir kadındır. Yıllarca ATV ekranında onu seyrettik ve çok başarılı buluyorum. Şimdi Nurcum diyor, ilk defa televizyonu açtım. Oğlak'tan bahsediyorsunuz. Ben de bir oğlağım, eyvah eyvah. Şimdi bütün oğlaklar o kadar korkmuş ki.
Korkmayın, korkmayın.
Korkmayın. Biz burada durumu anlatıyoruz ama ne yapmanız gerektiğini de söyleyecek Nuray Sayarı. Hiç merak etmeyin.
Tabii ki.
Şebnemciğim, az sonra detaylı senin gibi bütün oğlaklar için konuşacağız. Sorulara başlıyorum.
Sen de iyi ki varsın tabii ki.
Gerek YouTube'dan, gerek Instagram adresimizden, gerek Twitter adreslerimizden, hem benim özel şahsi adresimden hem programın hesaplarından gönderdiğiniz soruları derlemiş arkadaşlarımız. Balık kadınını en iyi anlatan burç hangisi? Yani bir balık kadını kimle beraber olursa mutlu olur? Hangi burçla?
Başak ve Akrep'le, Oğlak'la olursa çok mutlu olur. Onu ondan daha iyi anlayıp onu ondan daha iyi ifade edebilir.
Peki.
Bir boğa kadınını para mı, aşk mı daha çok mutlu eder? Bu soruyu sormayacaktım.
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Boğanın tek mutlu olduğu bir şey var.
Boğa sevmeyi ve sevilmeyi sever.
Evet.
O yüzden hani aşk nedir? Tutkudur. Nerede ne yapıyor'yu merak etmektir. Ama sevgi temeli sağlam bir ilişkidir. Boğa kadını heyecan sevmez. Boğa kadını duru, fresh, katkısız sevgiyi sever. O yüzden aşk diyebiliriz tabii ki de.
Öyle antin kuntin ilişkiler sevmez.
Hayır, hayır sevmez.
Peki. İkizler erkeği için nasıl bir soru bu? <laughs> Kilolu kadın mı, zayıf kadın?
Erkek yani
O ne öyle ya erkek?
hava burcu erkekleri genelde tombullardan hoşlanır.
Tombul denir mi Nuray ya?
Ama kilolu kadınlar yani iri yarı, iri kıyım.
Biz ona arkadaşlar balık etli diyoruz. Balık etli.
Yok canım, var tosuncuklar da var çevrede. <laughs>
Hay Allah'ım. Aslan erkeğiyle başak kadın uyumlu mu?
Yok. Zordur. Kesinlikle zordur.
Hangisi zor? Aslan mı başak mı?
Aslan egosu yüksek bir burçtur.
Aha.
Başak ise daha çok dengede, kontrolde yaşamayı sever. Denerler ama bir sonuca varamazlar.
Varamazlar. Peki. Diğer soruya bakalım. Terazi kadını erkekten ne bekler?
Terazi kadını erkekten ne bekler? Şimdi terazi erkeği olsaydı anlayış beklerdi. Çünkü denge sorunu olduğu için terazi erkeğinde. Terazi kadını tam tersi. Lüksü sever, bol para bekler. Kesinlikle.
Peki akrep kadını için en şanslı ay hangisi?
Onlar şanslı döneme girdiler artık.
Öyle mi?
Kesinlikle girdiler. Ama Temmuz, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ayları inanılmaz tap noktada şanslı aylar olacak.
Bak bu soru da çok güzel. Yay kadınını mutlu eden renkler hangileri? Yani yay kadını enerjisini hangi renkleri giyerek ortaya çıkarabilir?
Pastel renklerden çok hoşlanırlar. Soft ve sakin tonlar kesinlikle.
Sakin tonlar. Peki Oğlak Burcu, bak Oğlaklar çok iyi dinlesinler çünkü bu hafta sizin için çok önemli bilgiler var. Oğlak Burcu başkalarına özenerek mutsuz mu oluyor demiş. Allah Allah.
Yo, oğlağın tek bir rakibi vardır. Kendidir. O kimseye özenmez. Şimdi bak, yükselen eğer yengeçse, ay yengeçse olay değişebilir.
Hı hı.
Ama birebir oğlak kendi doğrularıyla yaşadığı için kimseye özenmez.
Peki Koç burcu için doğru eş nasıl olmalı? Bir koç kadını ya da koç erkeği kimle mutlu olur?
Hareketli, tez canlı, sabırsız <laughs> kişilerle mutlu olur.
Bereketli.
Onlar çünkü çok telaşlı, hareketli olduğu için istediğini hemen ona harekete geçerek verecek kişiyle mutlu olur.
Ya. Yani öyle kanı çekilmiş çekyatın üzerinde hadi kalk gidelim hayatım dediğinde 50 saat göbeğini kaşıyıp oturan bir adam istemez.
Beklemeyi sevmez. <laughs> Mümkün değil.
Ha? Koç hareketli seviyor.
Hani vardır ya eskiden evlerde falinası pijamasıyla oturan babalar vardı. <laughs> Onlar koçlara göre değildir.
Ağır ağır. Peki boğa kadını erkekte önce ne arar?
Sadakat arar, Huzur arar, en başta sevgi arar, gerçeklik arar.
Hı hı. İkizler kadınını mutlu edecek hediyeler neler?
Ana duruma göre değişir. Çünkü hareketli bir psikolojisi vardır. Bugün pırlantadan mutlu olur, yarın bijuteri de sevebilir. Onun haleti ruhiyesine göre hediye almak lazım.
Yengeç kadını sevdiği erkek için gemileri yakar mı demiş Esma.
Vallahi onu da yakar, gemileri de yakar, kendini de yakar, her şeyi yakar.
Esma, var mı böyle bir durum? Gemiler mi yanacak? <laughs> Onu da yakar. Yani yengeç kadını aşk için her şeyi yapar.
Yapar, kesinlikle yapar.
Aşk için ölmeli o zaman aşk. Ha?
Yani değerse ölmeli tabii ki.
O bakıyorum sen geçmişsin aşktan baştan artık.
Benim aşkla meşkle işim yok. En büyük aşkım çocuklarım.
<laughs> Peki.
Ama belli olmaz, hayatın ne getireceği büyük konuşmamak lazım.
Tabii ama hayatın, bir şey söyleyeyim, hayatın hiçbir alanında büyük konuşmamak lazım.
Hepimizin bir geleceği var. Hiç büyük konuşmamak lazım.
Hiç büyük söz büyük lokmaya büyük söz söyleme.
Ha ama şu konuda büyük konuşmuyorum. Allah sağlık versin, sıhhat versin. Ben korkuları, evhamları olan biri değilim. Bak şimdi korona, korona, korona. Hatta dün sen de bana yazmışsın. Seni pek bir rahat gördüm diye.
Evet.
Ama yüce Allah evreni sallıyor. Diyor ki ey insanlık, aklını başına al. Çekirgeler geliyor. Bak aldığım bir eğitimde, hatta sabah makyajda konuştuk. Deniz hayvanları karaya vurduğunda savaşın habercisidir. Savaşın habercisidir. Çekirgeler kıtlığın habercisidir ve salgın hastalıkların habercisidir. Bize öyle büyük mesajlar geliyor ki.
Aa.
Tabii ki. Bak hatta hatırlamıyorum hangi kitabımda bunu ben yazdığımı. Aldığım bir eğitimde hayvanların verdiği mesajlar.
Ay Allah göstermesin. Peki kıtlık mı var diyorsun?
Şimdi bak öyle 2020 felaketler yılı Nur.
Dur en sonunda değerlendirelim.
Programın sonunda anlatacağım. Ama bak sirkelenir de ya Allah dersek, ya Allah dersek, ben örneğin kendi adıma en büyük koronadan kurtuldum.
Ay, ay fenalık geldi bu.
Şükürler olsun, daha bu korona bana bir şey yapamaz. Dolayısıyla hani hepimizin hayatında korona olayları vardır. Benim için korona bitti. Şimdi var olan korona bana uğramaz bile.
Bu kadar mı?
<laughs> Tabii canım.
Peki. Başak kadını paradan yana, pardon, aslan erkeğine aşk acısı çektirecek burç hangisi?
Onunla hiç ilgilenmeyecek olan snob, cool bir hatun gerekiyor. Olamaz ama olursa da o boğa olur.
Şekerim, sana kolonya ikram ettim mi?
<laughs> Ellerim, her yerim.
Gel.
Aygül bana diyor ki Nuray Hanım otobüslere artık ter kokmuyor diyor. Hep kolonya kokuyor.
Ay valla yani böyle kolonyanız yanınızda olsun. Dökün dökün. Bireysel anlamda ne kadar hijyene dikkat edersek buralarına sür.
Ay bana hijyen deme.
Canım buralarına da.
Benim oğlum Başak Burcu Ogan.
<laughs> Bak kameraman arkadaşlarımın da hepsinin kolonyaları yanında.
Kapı kollarına kadar Ogan sabaha kadar şey siliyor.
Çok güzel. Bak bu virüsle başa çıkabilmemizin tek yolu ne? Az insan, çok hijyen, bir de ruh sağlığı yerinde olacak.
Aynen.
Enerji yüksek olacak.
Korku olmayacak, korku.
Yarın mutlaka bizi izleyin. Bak korona ile ilgili muhteşem bir program yapacağız. Şimdi oh mis.